Yanımızda futbolistten isimler olacak. Onlarla da konuşmaya devam edeceğiz. Selamlar, hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. Yani Emre, hemen sana şunu sormak istiyorum. Özellikle bu karşılaşmaya çıkıyor olmak, birazcık daha erken final olarak adlandırılan karşılaşmaya çıkıyor olmak sizin için nasıl bir çalışma süreci, ne kadar gerginlik getiriyor?
Çalışma sürecinde, antrenman sürecinde böyle bir gerginlik yaşamadık. Genelde maçtan önce bir gerginlik oluyor. Tabii doğal olarak. Rakibimiz de küçümsenecek bir rakip değil. Ama antrenman sürecinde böyle bir gerginlik olmadı. Böyle bir stres yaşamadık.
Takımda koç değişikliği olması, oyuncu değişikliği olması ve bununla ilgili bir adapte süreci beraberinde çok ciddi şekilde geliyor. Siz bu bir haftalık aralıkta kendinizi birazcık daha böyle ekstra geliştirdiğiniz gibi bir hissiyata kapıldınız mı acaba?
Tabii ki bir oyuncu değişince aslında takım planı tamamen değişiyor.
Hı hı hı.
Sonuç olarak bizim daha fazla antrenman yapmamız vesile oldu bu olay. Normalde yaptığımızdan çok daha fazla yaptık antrenmanlarımızı. Krax'ın bize adapte olma süreci ama çok uzun sürmedi. Zaten yetenekli bir oyuncu. Sizin de bildiğiniz gibi. Umarım maçlarda kapattığımızı gösterebiliriz.
<laughs> Umalım siz de bunları etkili şekilde uygularsınız. Tabii aklınızda neler var onları henüz bilmiyorum ama birazdan da biz de bunları görüyor olacağız. Bir first strike durumu var. Haliyle rövanş karşılaşması. Bu sizde ekstra nasıl bir hissiyat yaratıyor?
Biz First Strike elemelerinde BBL'i 2-0 çok net bir şekilde galip gelmiştik. Diğer final maçında, kazananlar finalinde onlar da bizi 2-0 çok net bir şekilde yenmişti.
Hı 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 hı.
Ve aynı zamanda turnuvanın ana finalinde gene bizi 2-0 bir map zaten önde başlayarak bize net bir şekilde galip kazanmışlardı. Açık konuşayım. Zaten hepsi ekstra yapabilecek oyunculardan oluşuyor. Özellikle aimdll, Aslan ve Russ. Biz de şu an o tarz oyunculardan oluşuyoruz. O zaman da öyleydik. Şu an Krax'ın gelmesiyle daha da iyi oldu. Bireysel olarak üstün olan oyuncular, bugün bireyselini gösterebilecek oyuncular, gününde olan oyuncular, ekstra yapabilecek oyuncular bu maçı kazandıracak diye düşünüyorum.
Aimdll o zaman yine gelsin.
Çok güzel.
Hızlı bir şekilde onunla da konuşalım. Onda bir maç öncesi düşüncelerini alalım. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sizi sormalı.
Ya biz de gayet iyiyiz. Sana da sormak istiyorum birazcık. Özellikle geçmişinizin olması, bu kadar sosyal medya üzerinde kıyaslanıyor olmanız, herkesin bu maçı heyecanla bekliyor olması nasıl etkiler yaratıyor sizde veya en azından sende?
Yani bence bu maç şu an Valorant camiasında Türkiye'de derbi sayılabilecek bir seviyede. Çünkü iki takım da çok güçlü. Geçen First Strike'da da bildiğimiz gibi yani sonuçta futbolist biz final maçını oynadık. Onlara karşı kazanmıştık. Bence erken bir final oldu gibi geldi bana.
Rakibinize sence gereken aslında saygıyı gösteriyor musunuz? Eğim olarak veya taktik olarak. Bazen sizin seviyenizdeki takımlar bunu kaçırabiliyor. Bunu hem bir övgü olarak alabilirsin bir yandan da. Çok üst seviyede oynadığınız için Avrupa takımları ile ilgili de geçen hafta takım arkadaşlarım bahsetmişti röportajlarında.
Hı hı.
Hani onlarla oynuyoruz, onlardan galibiyet alabiliyoruz. Dünya şampiyonluğu hedeflerimiz var. Böyle olunca genelde Türk takımlarına veya aynı bölgedeki takımlara karşı hafif küçük görmeler olabiliyor. Sence böyle bir durum söz konusu mu içten içe?
Bizde küçük görme olayı yok. Aksine bütün hani karşı rakibe karşı hep saygılıyız. Yani şöyle saygılıyız. Karşı rakibe göre değil de kendi oyunumuzu gösteriyoruz. Bakıyoruz hani bizim istediğimiz sonuçlar olmayınca hani karşı rakibe göre bir plan çiziyoruz. Maç içinde ona göre oyun oynuyoruz.
Senin de böyle özellikle turnuva maçlarına ısınırken Yaptığın maçtan önceki ısınma şeyleri nelerdir ve bunun yanında maçtan önce yaptığın bir totem, kendine ait bir ritüelin vesaire bir şey var mı?
Maç günleri erken kalkmaya özen gösteriyorum ben.
Hı hı.
Erken kalkıp hani kahvaltıda yaptıktan sonra işte aim kasıyorum, nasıl diyeyim, poligon ve ölüm maçı olmak üzere bunları uyguluyorum. Ondan sonra rekabete dayalı maçlar giriyorum maça kadar. Ondan sonra kendime bir iki saat mola veriyorum ara.
Hı hı.
Tekrardan tekrardan hani elim soğumasın diye oyun oynuyorum bol bol.
Hı hı. Çok
Başka yaptığım bir şey yok ekstradan.
Sağ ol katıldığın için. Umalım ki seni de maçtan sonra bir kez daha bizlerle beraber görürüz. Şimdiden başarılar. İsterseniz şöyle bir haritalara bakalım. Bir tarafta BBL'in seçtiği, savunan tarafta futbolistin oynadığı Ascent var. İlk karşılaşma olacak. İlk seride olduğu gibi ikinci harita Haven haritası. Sonrasında eğer olur da 1-1'e gidersek bir kez daha BBL'in seçtiği Icebox'ta oynuyor olacağız.
Icebox.
Ajan seçimi ekranımıza geçelim.
Aim konusunda belki de en round oyunculardan kurulu bir BBL görüyoruz. Yani Russ çıkabilir, Aslan çıkabilir, aimdll çıkabilir, her aim fight'ı kazanabilir. Bu noktada bence futbolistin genel olarak Türkiye'nin en takımı olmasını hedeflediği noktada ki öyle olduğundan zaten şüphemiz yok. Mutlaka taktiksel olarak daha çok haritalara yönelmeleri gerekir.
Ajanını seç.
Mücadele BBL ve Futbolist arasında Ascent'te başlıyoruz. BBL'in tercih etmiş olduğu harita. 4 tane Ghost var. Bunu çok fazla görmeyiz.
Bu arada Rus'tan da bir Sage tercih var, onu da söyleyelim.
Hı hı.
İkinci duelist oynamayacak, evet.
Ascent'te normal şartlarda zaten Rust'tan şaşırmadık diyelim.
Oo, duvar yalnız counter boost geldi.
Counterball. Ooo, Crack.
Krax! İki tane kill.
Yine mi? Yine mi?
Yine bir Ghost ve yine bir Krax.
Eline... <laughs> Aslan'ı da bu arada sanırım gitmiş biraz mermiler. 22 canı kaldıktan sonra 3'ü de buluyor Krax.
Üçü yer.
Ace'e doğru gitme ihtimali söz konusu. 4 cana kadar düşürdüler onu.
Ayakta kalan son oyun.
Sterben bulmuş Lego'yu. İyi bir başlangıç olduğunu söyleyelim futbolist. Tek başına Kerim kaldı. Keriman bu arada bir oyuncuyu daha düşürüp ondan sonra rotasyon götürme niyetinde. Geri çıklarıyla harika bir oyun ve Krax kısadan koşmaya başladılar. Bir renk tesirli bomba geldi. Sasuke Spectre'siyle birlikte önünde 5 tane oyuncu bulacak ama Rust'tan harika bir headshot.
Oo!
Lego'yu kaybettiler 4'e 4. Side'ı hala alamadılar ve Sterben kendini şimdi belli ediyor. O da nasibini aldı. 43 canı var.
Evet, bu arada yalnız Moş site içerisinde. Bu arada Mago da yardım etmiş ve Spike plant bile gelmedi.
Spike A'da düştü.
Çok iyi reaksiyon. Russ hala kısada ve Krax hata yapmıyor. Bayağı geri attı gördüğün gibi. Sasuke kendi spawnına kadar geldi neredeyse. Bu arada Krax merdiven tarafına doğru duvarını koydu. Orada hemen kırıldı. O yüzden yan yolla beraber bir speed taktiği gelecek.
Oo.
Kamera her şeyi gösterdi ama backside'da hala iki oyuncu var.
Son 30 saniye.
Kayıkhane tarafında son 30 saniye kalmış durumda. Moş ilk kill aldı. Krax'ın yardımı var. Savunma daha iyi oynamaya devam ediyor futbolist tarafında.
Oy oy oy.
Krax'tan bir headshot daha geldi. Krax Spectre'yi.
<laughs>
Smoke yardımı geldi.
Oh Mago.
Mago kaçırabilir mi vuruşunu? Biraz zorlandı ama hata yapmadı. Fakat aimdll push gelince Sterben yakalanıyor. Oradan Vandal'ı da aldılar şimdi. A'yı teki bırakan bir futbolist göreceğiz. Yalnız aimDLL'in yeri çok iyi. Biraz Beklerse diyecektim ama Krax'tan çok güzel bir prefire geldi. Mago'nun yardımı var. Şimdi Aslan'la Legoo kaldı. İkisi de Heaven altında. Crossfire ama yeterli olmayacaktır oyuncu kaybetmeden.
Vay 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 vay.
Yani yerden bir oyuncuyu kaldırdı Krax. 6 kişilik oyun seyrettik. Sonra tekrar oyuncu kaybetmediler. Sterben arkada. Vandal ile beraber orada Paranoia gelecek bu arada Legoo. Sterben'in takası var ama yeri belli oldu.
Paranoya.
Paranoya'yı evet, şu an için safe bir şekilde geri kaçabildi. Ama güzel bir crossfire var bu arada Heaven'la birlikte.
Yani hem öyle dediğin gibi Haven tarafında Sasuke ilk gelecek olan oyuncu. Şokokuyla birlikte rahatlatmak istiyorlar burayı. En arkadan Sterben çok kolay gösteriyorlar burayı. Kero Sasuke'yi yakalamış. Hala bir oyuncu daha var, aimdll açtı oyunu. 2'ye 2'ye gelmişti ama tek başına artık sola döndüğünde sağdaki oyuncuyu düşürdüğünü düşünerek döndü. Dikkatli olmaları gereken bir round.
B'ye hızlı oyun gelecek. Paranoya hemen. Bu arada birçok info alındı. İçeri doğru giren bir Legoo görüyoruz. Yan yol tarafına doğru gönderdi.
Bilmiyorlar.
Entry yok ama Legoo Mago'yu vurmuş. Krax hala kendini saklıyor. Trigger Discipline iki tane headshot geldi Krax'tan.
Oy.
Mükemmel oyun. aimdll'in cevabı var ama Sasuke hala backside'da.
aimdll.
aimdll Legoo. Sterben'le birebir kaldı aimdll. Böyle bir round'a ihtiyacı vardı BBL'in. Fake olarak tecidi kullanacaklar.
İyi fake. Çok iyi fake. Oo.
Ve aimdll biraz da yem gibi oldu aslında. Ama tecidi kırdılar. A'yı hızlandıracaklar. Sadece A'da Moş ve kamerası var. Moş.
Ulti iki oyuncu isabet etti bu arada Sasuke. İnanılmaz bir avcının hiddeti daha. Wallbang hasarları geliyor Moş.
Oo.
Yine 5'e 3'e getirdiler oyunu. 15 saniye kaldı. Heaven altına doğru kurulmaya çalışılacak. Kero'nun bir desteği var. Russ burada istediğini başarabilecek mi? Duvarı bu arada son anda açtı.
Of, çok.
Bu biraz daha nefes aldırabilir.
Ve kesinlikle bu arada Kero Spectre ile Moj'u düşürmüş. Kero geri kaçamıyor. Killer gelmeye devam ediyor. Legoo son kalan isim Spectre, yapabileceği fazla bir şey yok.
Mid'i bu arada baskılamak isteyen bir BBL var. aimdll bu arada B savunmasında Krax'ı yakalamış. Bu tek başına Sasuke'nin kaldığı anlamına geliyor line tarafında. Ve şimdi sesleri duyuyor. Cross'u bozulabilir. Mago yardıma gelmeye çalışıyor.
Oo.
Mago çok ince bir vuruş. aimdll bu arada Sasuke'yi yakalamış ama arkadan Sterben geliyor. Sağına karşı dikkatsiz. Russ cezalandırdı.
Cezalandırdı. Spectre'si yakın mesafe, o kill alırsa işler değişebilir ama Mago'yu vuramadı. Şimdi Lego'ya çok kritik bir clutch round kaldı. Şu an tabii Legoo ikinci oyuncu bilmezken iki oyuncu Lego'nun yerini biliyor. Legoo 45 cana kadar düşüyor. Aklı sürekli ikinci oyuncuda. Mago oraya doğru cross koydu ve kaçırmadı.
Yalnız bu duvarın üzerinde lurk'te bekleyecek biraz daha. A'ya doğru <laughs> giden bir baykuş drone var.
Orada kafası iyi bir drone görüyoruz.
<laughs> İkinciyi de kırıyor bu arada. Çok iyi ekonomik hasar.
Tabii. Bu arada bir ulti geldi. Ulti ile beraber bir deneme var.
Oo.
Kero entry bulmuş. Sasuke'yi düşürmüş. Legoo da girecek ama Moj'dan muazzam bir headshot var uzun tarafına. Güzel bir ezber. Russ rotasyonu kesti.
25 saniye.
Oyunu B'ye çeviremezler gibi Sterben. Kero'nun cevabı Mago tek kaldı.
Yalnız şimdi yeri belli. Tekrardan A'ya dönmek isteyecek. Yine bir şans verdi Rason'a. 17 canı var. Burada operatörü korumak muhtemelen onun isteyeceği şey.
Evet. Rotasyonu kesmiş durumda. Mago mutlaka bir süre sonra koşmaya çalışacak. Aslan yakaladı. Çok kritik.
Armor'ında ciddi bir hasar söz konusu tabii ki.
Daha off angle'da bekleyecek. Aynı zamanda Şaraphane tarafında da Sterben var. Legoo'yu bu açıdan beklemeyebilir. Yalnız aldı. Killini kaçıyor. Legoo'yu da giderken gördü.
Evet, oraya doğru güzel bir niyet gelecek ama Sterben çok iyi kaçtı. Çok doğru kullandı Omen'in yeteneklerini. Şimdi o Vandal alacak. Bu arada aynı hareket denerken Russ. Moj bu kez izin vermiyor.
Ve şimdi oyunun hala B olmadığını biliyorlar. A'daki oyuncular kılını bile kıpırdatmadı. Oo.
Büyük hata. Sasuke bir blind shot denedi. Krax da orada. Böylece sanki V kontrolü var gibi ama Sterben A savunması Aslan'dan kritik bir takas. Yalnız 19 saniye kaldı.
İki oyuncu, dediğin gibi iki oyuncu da birbirinden ayrı bölgelerde ve kapalıya doğru kurarken nerede oldu? Kuramadı bu arada Aslan. Kurdu sanarak bıraktı muhtemelen. Ve short'un önünden Krax gelecek. Hızlı bir şekilde çözebilirler. Ve dediğin gibi şimdi hemen Sterben kalkacak. Aimdll'in nereden geldiği belli. Üzerine doğru bir headshot daha geliyor.
Muazzam oyun ya. Muazzam oyun.
Çok iyi bir takım oyunu. 8-2'ye gidiyoruz. Kırıkta bekliyor.
Oo, 3.
3 tane oyuncunun yeri belli. Krax'tan çok erken bir entry. Sonuna da bakacak. Legoo'dan hata yok.
Hata yok. Hemen de bir Russ ultisi geldi. Aimdll kaldırıldı ama henüz side kontrolü alınmadı fakat Sterben biraz dikkatsiz.
Yardım geliyor. Oo.
İkinci oyuncu beklemeyecekler. Sasuke toparladı. Bir headshot daha geliyor.
Sasuke.
Sasuke'den çok iyi side savunması. 3 vs 2 avantaj.
Ve şimdi Kero Baykuş drone ile birlikte iyice darladı orada. İsabet alamadı belki yine de ama yine market bölgesinden Moj gelecek.
Orada bir taret de var yan yolda. Aimdll timing kovalayacak. Aimdll çok iyi sızdı. Moj'un yerini biliyor. Mago'nun da sesini alıyor. Aimdll o kill aldı. Mago ultisini harcamayacak. Canı azdı zaten ve aimdll takası. O ultiyi karşılamaya.
Bu arada uzak mesafede Moj çok uzun süren bir düello ve dediğin gibi entry'yi alan Legoo oldu. Çok iyi pozisyon aldı bu arada Aslan. Headshot angle'da birkaç oyuncunun yerinin farkında. Şimdi hızlı bir şekilde bu arada Sasuke'den gelen bir ulti Legoo'yu bulmayı başarmış.
Legoo'yu buldu kısaya doğru ultisinden. Şimdi Mago biraz erken çıktı takım arkadaşlarından. Hücum tehdit de var bu arada. Şimdi 3 tane Heaven retake'i başlayacak. Russ hala site'da. Bir tek Kero'yu gördüler yalnız. Kero, Russ oradan bir kill çıkarmış. İkinci oyuncuyu bulabilir mi? Krax kazandı o fight'ı. Aimdll sarmal bombalarını kullanacak. Bu yeterli zaten. Spike'ın çözülmesini engelleyecek ve 8-4.
Bu arada Kero istediği infoyu tam olarak alabildi mi? Evet, şimdi alıyor. Üzerine doğru yürümek isteyebilirler bu arada. İlk girilen düello ve Paranoia'nın etkisiyle birlikte harita ikiye ayrılmış durumda. Krax yine bir ghost, yine bir headshot'la başlıyor.
Biraz rotasyon atmak zorunda kaldı. Bu B'nin bomboş olacağı anlamına gelecek. Legoo çıktı. Smoke'lardan neydini kullandı? Şimdi bombotunu gönderecek. Oraya doğru erken bir kill çıkarmaya çalışıyor. Sasuke çok hazır. Ama Russ o kadar hazır değil.
Tertemiz oyun. Oraya bir tane de trap bırakıldı Cypher tarafından. Yakın mesafe Legoo güzel bir renkli bomba kullandı.
Oo.
Sterben hemen can isteyecek. Krax'tan yardımı aldı o mesafeden.
Duyuyor bu arada.
Legoo hala orada olduğunu farkında ama Sterben geri kaçabilir. Legoo bir şansı vardı, olmadı. Mago bu arada aimdll'i vurmuş. A'yı hızlandırabilirler. Sadece Aslan kaldı. Saat içerisinde Mago onu yakalıyor.
Bu arada düellodan da kaçınmıyorlar çünkü Mago bir sonraki rounda girildiğinde ultisi gelsin istiyor. Bir bonus round olacağını hatırlatalım. Sterben Kero'yu yakalamış. Russ'ın orada olduğu bilgisi sanırım onlarda mevcut. Zıplayarak zaten o infoyu aldıktan sonra valla böyle bir bonus round. Şimdi Mago'nun yine ultisine doğru ilerlemek istediğini görüyoruz. Kero harika bir bireysel oyun, yakına bir oyuncu daha girecek ve Mago ultisini artık aktif edebilir.
Evet, bu arada kritik bir takas geldi. Engelleyemezse diyelim. Şimdi Legoo merdivenler tarafında yan yolda kesen bir Russ görüyorum.
Ya B'de bu arada iki tane oyuncuları var. A tarafındaki rotasyon mid'e doğru ilerlemeye başladı. Killjoy daha fazla ilerleyemez. Taretine A tarafı için çok güveniyor. Ve B önünden CT'ye kadar sızan bir oyuncu var. Bunu beklemeyeceklerdir. Sterben yalnız elindeki Spectre ile oynamak istemiyor. Kayıkhanede Legoo tespit edildi.
Sıkıştılar.
Devam ediyorlar oraya. Line'dan iki tane oyuncu gelecek. Buradaki savunma harika olmak zorunda. Aslan bu arada rotasyonda Mago'yu yakalamış. Russ'ın yeri bilinmiyor ama birebir trade'den sonra Legoo artık tek. Soldan gelecek Sterben. 1'e 2'ye geldi. Aslan'dan iyi bir yardım var. Side'e geçiyor.
Side'e geçiyor ve 14 canı. İşi gerçekten çok zor. Oraya doğru paranoya geldi. Sterben saklanmaya devam edecek. Smoke arkası. Yanından Aslan yavaş yavaş hareketlendi ve hata yok. Tabi burada Lego'nun en iyi yaptığı şey zaman kazandırmaktı.
Kesinlikle öyle. Mid'den geçişte sanırım fark edemedi. Zıplayarak info alacak. İki oyuncunun kafasını gördü. Kero düelloyu yalnız anında kaybediyor. Moj'dan harika bir headshot daha.
O sesleri duyacak Russ. Risk alacak. Smoke'tan timing deneyecek ama iş çok zor ve hangi açıya baksın?
Biraz daha o sesi dinleyerek hani timing yapmaya istedi muhtemelen.
Direkt pazar savunması, pizza ve pazar içerisinden silah birazdan görecek Kero. Sıktı ikinci kill.
Oo, Kero.
Çok iyi savunma geldi Kero'dan. Buna ihtiyacı vardı BBL'in.
Kero.
Keriman'dan çok çok iyi savunma. Üçüncü headshot. Yan yolda Lego'dan bir tane Baki skoru. Son kalan Krax biraz mesafeyi arttırmaya çalıştı.
Of.
18 hasar, 18 can düzeltiyorum ve Russ bitiriyor. İsteyebilirler. Drone. Bu arada Kero çok erken. B arkasına doğru.
A iki oyuncu da.
İki tane tek geldi. Sterben'i yakaladı. Bir tane de derin ok. Kero çok risk aldı. Ortada yakalandı. 3 oyuncu birden B arkasından A'ya doğru koşarken. Şimdi yakın mesafe canı az olan bir Sasuke vardı. Aimdll'ler risk almayacak. Doğru yapacak. 10 saniye kaldı. Süre çok az. Krax'ta hala bir ulti var ama onu kullanabileceği bir pozisyon yok.
Favori olan taraf BBL bu round içerisinde. 4 tane oyuncu arka arkaya Heaven'dan gelecek. Headshot angle'da Moj o kill'i çıkarabilse bambaşka şeyler konuşabilirdik ama bir SWAT ekibi gibi temizliyorlar A side'ı. 3 tane kill yine Aslan'da.
Aksa savunması drone'dan kaçmaya çalıştı. Drone zaten taretten biraz sıkıntıya düşmüş durumda.
Şimdi aimdll cross'unu koydu. Duvar var. Duvar arkası geçecekler. Şimdi Aslan Heaven savunmasında uzak mesafe. Spike Plant direkt geldi.
Yalnız plant gelmesiyle birlikte Aslan da tehlikeli bir bölgede ama Mago'ya
Spike yerleştirildi.
Güzel.
şans tanımadı.
Önemli bir headshot çünkü ultisi vardı. Bu arada aimdll Russ,
Bir düşman kaldı.
Oo.
Aslan Maşadov derken son kalan Moj olacak.
Sorun çözüldü.
Bir tane silah düşürdü. Bir şansı daha var. Moj yani bir mermi daha olsaydı o pozisyonda.
<laughs> Bu arada ağaç tarafına doğru bir dediğin gibi B taktiği geliyor, entry alması.
B taktiği geliyor. Entry.
Mago'nun beklenmeyen bir unsur. Legoo bu arada yeri belli. Patlayıcı çantayla kaçmaya çalışacak. Kero'dan iyi bir destek var.
Çok kritik.
3 tane kill 2 oyuncudan.
Çok kritik.
4'ü de buluyor toplamda. Legoo 2 tane kill'le birlikte.
Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Ve tek başına side tarafında Sterben gelmeye çalışacak o bölgeye. İlk kill'i çıkarttı. Yani bire bire gelebilirdi.
Yani.
Mid'i bu arada kaybettiler ve Stinger'la birlikte Mago ilerleyecek. Yalnız gelen bir baykuş drone bir kez daha paranoya başlangıç noktasına doğru gönderildi. Aslan uzak mesafede düello kabul ediyor. Aslan takım arkadaşını kaybetti ama 3 tane kill.
Oh! Oh!
Aslan.
Tertemiz performans. Sterben orada Spectre'siyle beraber. Canı da çok yok. Bir dink ama Aslan dördüncü kili ve Kero bitiriyor.
Beşer tane rifle var karşılıklı olarak ve split A hücumu gelecek gibi. Rotasyon çok yakında. Aynı zamanda ultilerde sadece Russ'ın ultisi var. aimdll ilk düelloya girmek istiyor. Aslan'la birlikte 2'ye 2 trade.
Aslan! 2-2.
Bu futbolistin istediği senaryo.
2-2 trade. Kesinlikle Sterben canı az. Site'e kadar geçecek şimdi. Shift'i kapattı ve Aksa kapısını kapattı.
Oo, Russ geliyor. Russ geliyor.
Bu arada Russ aimdll'i kaldırdı.
Spike yerleştirildi.
Kero bir oyuncuyu markladı.
Sasuke ultisini kullanabilirdi Sasuke ama vazgeçti.
Şu an bir tane de tecrit geliyor bu arada. aimdll'den Sterben ne yapacak? Uzaklaşmaya çalışacak. Tecrit yok edildi Sasuke'den.
Şimdi Moş tek başına Heaven altında. Diğer iki arkadaşı ona çok uzakta. İkili çıkarttı. İkinci kill için yakın.
Ayakta kalan son.
Girçikler var ama short temizlenmiş.
Hata yok.
11-11 BBL geri döndü. Bu arada hücumu hızlandıracaklar. Russ'ın hiçbir yardımı yok. Gelen paranoya etkiliyor. Yakın mesafede 3 tane oyuncu. Yine kafesin içerisinde kaldı.
Kafese girebilir.
Aslan entry'yi bulmuş. Spike yerde.
Spike A'da
Oh! İkinci kill de geldi. Russ. Smoke arkası geçecek oyuncu var. Çıkabilir mi? Sterben arkadan Magon'u yakalamış oldu.
Oo!
Krax'tan muazzam bir headshot. Ultisi geldi. Sasuke hemen kaldırdı. 3-2 avantaj bir anda futboliste geçiyor. Heaven'dan yavaş yavaş gelen Keriman var. Şimdi Heaven tarafından gelecek iki oyuncu demeye başlayacaklar. Duvar arkasında boşalttı tekrar Legoo. Keşif oku geldi. Keriman'dan oynamaya başlayacaklar. Şu an görünen kimse yok. Side'da Krax var. Uzunda Sasuke. Renkli bombasını kullandı uzuna doğru. Krax'ın yeri de belli oldu.
bir düşman kaldı.
Bu arada çok iyi zaman geçirmeye devam ediyor Krax. Hata yapmadı ve Sasuke bitirdi. Evet, şimdi A tarafına.
Paranoya.
Paranoya kısaya doğru geldi. Ulti geldi bu arada sanırım.
Evet.
Kısaya doğru gelmiş olması lazım Keriman'dan. Ve Aslan'dan çok iyi bir kill.
Oo!
Krax'tan takas geldi. Russ backside'da ona çok iş düşecek.
Biliniyor. Görüldü sanırım.
Görmedi galiba Krax. Çıktı birebir yine trade'ler var.
Moş!
Heaven'a headshot geliyor.
Son 30 saniye.
Kero kaçamadı oradan 2-2.
Nöron hırsızı geldi. İki oyuncunun da yeri belli. Heaven tarafından ve kısadan gelecekler. Moş hemen yere bir kafes bırakıyor. İki oyuncu da Heaven altında oynamaya karar verdiler.
Hemen bir yeteneklere bakıyorum. Legoo'nun iki patlayıcı çantası, bir renk tesirli bombası var. Side arkasının boş olduğu infosu geliyor şu an.
Heaven altında bir oyuncu, metal arkası ikinci oyuncu. Moj ilk kill aldı. Kafesi açtı, takım arkadaşına yardım edecek. Moj çok iyi kaçmaya devam ediyor ve Futbolist 13-11 ile beraber bu comeback'e izin vermedi ve ilk haritayı kazanan takım oldu.
Bay bay. Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Bakın. Görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene
gelin.
Tamam.